Önce sen yap, önce sen yap. Yap şimdi, yap şimdi, sen çok kalsın. Gelsin, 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 gelsin. Sok şimdi kalsın.
İlk defa yapılan ama hacim olarak, kapsam olarak da e, dünyada sayılı organizasyonlardan birisi. İnşallah da bu organizasyonu ülke olarak, Türkiye olarak başarılı tamamlamak istiyoruz. E, zaten dövüş sporlarını organize etmek e, diğer takım sporlarından oldukça zor. Yorucu bir e, organizasyon ama e, Türkiye e, üstün organizasyon kapasitesiyle, yetenekleriyle, tesislerinin güzellikleriyle, e, Samsun gibi güzel bir şehrin e, doğal güzellikleriyle bu işin üstesinden geliyor. Bu yıl e, biz de e, Spor Bakanlığı'nın veya sporcularımızın başlattığı Tokyo Olimpiyatlarından sonra bir çıkış var. Yani sporda madalya sayımız artıyor, başarı sayılarımız artıyor. Dolayısıyla e, biz de e, kendi üzerimize düşeni yaptık. E, bu yıl ilk faaliyette Cross'ta kızlarımız dünya üçüncüsü oldular. Daha sonra Avrupa oyunlarına katıldık. Ülke olarak tarihimizde ilk defa Avrupa oyunlarını ikinci sırada tamamladık.
Yap şimdi, yap şimdi, sen çok kalsın.
Üniversite bazında Yeditepe Üniversitemiz Avrupa şampiyonu oldu. Yine ilk defa Türkiye'nin yaptığı bir uluslararası Avrupa şampiyonası, e, kürek şampiyonasını dokuz Eylül on bir Eylül tarihleri arasında İstanbul Haliç'te gerçekleştirdik. Burada da kürek gibi bir branşta, yabancı olduğumuz bir branşta ilk yaptığımız organizasyonda Avrupa ikincisi olduk Türkiye olarak. Bu bizi gururlandırdı. Şimdi de buradayız. İnşallah buradan da zaten başarılı olduğumuz sporlar, gençlerimize çok güveniyoruz. Kendileriyle sürekli temas halindeyiz. Ee, başarılı olduğumuz sporlarda da burada e, başarılarla, e, bol madalyalarla e, ülkemize hediye edip milletimizi sevindirmek istiyoruz. İnşallah e, oyunlar tamamlandığında da e, gerek branş bazında gerekse oyunlar bazında e, buradan dünya şampiyonu olacağız diye umut ediyoruz Allah'ın izniyle. Biz ev sahibi olduğumuz için iki takımla katılıyoruz Türkiye olarak. Bizim e, sporcu sayımız iki yüz iki. E, tam takım katılıyoruz bütün branşlarda. bin yüz civarında e, katılım var, sporcu katılımı. iki yüz elli dokuz hakem görevli, Uluslararası Federasyonların teknik görevlileri, bizim görevlerimizi saydığımızda yaklaşık bin beş yüz kişilik bir e, kafileyle e, burada çalışıyoruz.
E, şu anda e, iki branş başladı. E, Wushu ve e, Sambo. Yarın e, Muay Thai başlayacak. Ondan sonra e, kafirler değişmeye başlayacaklar. Güreş, boks ve e, ondan sonra da karate gelecek. Yani bu şekilde bir dönüşümlü e, faaliyet var.
Evet, let's get ready. Women over eighty kilos in red.